Eşimin ikinci kez hamile kalmak isteyişiyle aslında bizim ayrılışımız başladı. Ben hamile kalmasını istemedim ama o da kardeşi için bunu istiyordu.
Kardeşi için mi istiyordu?
Yani kardeşi ameliyat olduğu için rahmi alındı.
Bir çocuk daha yapacaktım. Aslı'ya verecektim.
Taşıyıcı annelikle ilgili bir teklif de geldi bana açıkçası.
Murat Bey size tam olarak ne dedi?
Benim eniştemden hoşlandığımı söyledi.
Annemden babamdan sakladım ya. Böyle bir olayı ben annemden babamdan... Yani bu çok zor bir şey.
Benim kardeşim, tek kardeşim, canım, diğer yarım dediğim insan.
Aklımı yemek üzereydim ya Ayşegül Hanım, aklımı yemek üzereydim. Benim çocuğum değil ama benim yeğenim gibi de göremiyor. 20 yıllık arkadaşım inşallah diyor, sadece tüp bebektir diyor.
Kimin ne dediği neden umurumda olsun ki? Şimdi söylediği sözlerin bir ehemmiyeti var mı? Benim en çok ihtiyacım olan anda bırakıp gitti beni.
Bir Şansım Olsa yeni bölümleriyle Cumartesi Pazar Show TV'de.